Hocam merhaba, ben Merdan Meriç Nuray. Dün size e, kod yazım videosunda yanlışlıkla gösterdim. Sonra video çekmeyi unuttum. Bugün şimdi çalıştırma videosunu çekiyorum. Böyle daha önce eklediğim şeyler var. Ee, öğrenci de yirmi dört. Fatih Çoban. Ders adam matematik. Burası da bölme. Durum. Bunu da teslim eder ya Fatih. Eklesin. Başarıyla eklendi. Gördüğünüz gibi ekliyor. Şimdi buradan bunu siliyoruz. Silin dedik. Tada gitti. Şimdi yirmi dört ara. Gördüğünüz gibi Fatih bir Can ders matematik. Gördüğünüz gibi matematik. Sil listede geldi. Geciken ödevler, geciken ödev eklemedim. Geç teslim Fatih Çoban olmasında Mustafa Arda Düşova. Ova. Ekle. Gördünüz. Ee, niyeyse çalışmıyor şu an. <laughs> Bir dakika. Ee, onun haricinde her şeyim çalışıyor. Geç teslim edildi. Renklerimiz tamam. Tarihi ayarlayabiliyorum. Bugünü direkt girebiliyorum. Arka planımı göstereyim. Hani gördüğünüz gibi sorunsuz çalışıyor. O B S kaydı dur.